Zamanın birinde padişahın biri vezirin huzuruna çağırarak şöyle bir soru sorar. Bana hizmet eden hizmetçimin hayatta benden daha mutlu olduğunu görüyorum. Bunun sebebi nedir? Halbuki onun hiçbir şeyi yok. Ben ise padişahım. Her şeyin sahibiyim. Bütün servetler bana ait demiş. Vezir gülümseyerek cevap vermiş. Padişahım, siz ona doksan dokuz kuralını uygulayın demiş. Padişah şaşırmış. doksan dokuz kuralı da nedir demiş. Vezir anlatmaya devam etmiş. Padişahım, gece olunca bir torbanın içerisine doksan dokuz altın koyup üzerine de bu yüz altın sana hediyedir diye bir not bırakıp hizmetçinin kapısının önüne bırakın demiş. Padişah merakla vezirin söylediklerini yapmış. Gece olunca kapı çalar, hizmetçi kapıyı açmaya gider. Kapıyı açtığında kapıda kimsenin olmadığını görür ancak yerde bir kesenin olduğunu fark eder. Keseyi aldığında içinde altınların olduğunu fark eder. Altınları her saymasında doksan dokuz altın olduğunu fark eder. Ancak notta yüz altın olduğu söylenmiştir. Acaba o bir altın dışarıda mı düştü diyerek bütün çoluk çocuk o altını aramaya koyulurlar. Gece boyunca ararlar ama bir türlü o altını bulamazlar. Bütün şehri talan ederler. Altınları bulamadıkça baba çocuklarına sinirlenir ve hatta onlara saldırır bir hale gelir. Ertesi gün olunca hizmetçi düşünceli, kederli şekilde saraya gider. Suratı asık, keyifsiz bir halde padişahın huzuruna çıkar. Padişah hizmetçinin bu halini görünce doksan dokuz kuralının ne olduğunu çok iyi anlar. Evet kıymetli dostlar, aynen öyle de biz Allah'ın bize vermiş olduğu doksan dokuz nimeti çoğu kez unuturuz. Sonra da hayatımızı o kayıp bir nimetin peşinde harcarız. Ancak şunu bilmiyoruz ki o bize verilmeyen bir nimet birçok hikmetten dolayı verilmiyordur. Ama biz doksan dokuz nimeti unutup o kayıp bir nimetin peşinden gidersek hayatımız boyunca keyifsiz ve mutsuz oluruz. Gelin biz doksan dokuz nimetin tadını çıkaralım. Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlere her daim şükrümüzü eda edelim. Şüphesiz ki o şükürle nimetlerimiz artar, ziyadeleşir. Çünkü arkadaşlar bir kaidedir ki şükür nimeti ziyadeleştirir. Rabbim nimetlere daima şükreden kullarından eylesin. Kıymetli arkadaşlar, farklı çalışmalarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum kısmından düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.